Hepsi kendi alanlarında bulundukları ülkelerin hava savunmasında adeta bel kemiği. Bugün dünyanın en iyi uçaklarını inceleyeceğiz. Tabii bunu incelerken de milli savaş uçağımız, milli muharip uçağın özelliklerine de bakacağız. Uçakları sıralarken elbette kabiliyetlerine göre ve radarda görünürlüğü açısından yeteneklerini göz önünde bulunduracağız. Listeye sondan başa doğru başlayalım. Evet, onuncu sırada J A S otuz dokuz Gripen var. İsveç Havacılık Şirketi tarafından üretilen hafif ve tek motorlu bir uçak genel olarak savunma yapabilmek için tasarlandı. Bu uçağın bir özelliği de yakıt aktarımı ve silah prosedürünün çok hızlı şekilde yapılabilmesi. Fiyatı da Eurofighter ve Rafale'a göre oldukça ekonomik. Bu noktaları değerlendirdiğimizde listeye onuncu sıradan giriş yapıyor. Dördüncü nesil savaş uçağı olan F on altıların bizim de hava kuvvetlerimizde çok önemli bir yeri var. Ancak F on altılar biliyorsunuz eskimeye başladı. Maliyetleri düşük ve olağanüstü manevra kabiliyetleri var. Damlacık kokpit tasarımına sahip ve günümüzde modernizasyon çalışmaları ile güncellenmeye çalışılsa da zamana ayak uyduramadı ve biraz geride kalmaya başladığını söyleyebiliriz. Bu uçak Rus MiG kırk dört uçakları projesine karşı Avrupa'nın ürettiği bir uçak. Hatta tasarımında Avrupa'nın bu Rus uçağını taklit ettiği iddia edilmekte. Eurofighter Typhoon çeviklik ve gelişmiş elektronik sistemleriyle öne çıkan bir uçak. iki adet Eurojet motoruna sahip, tek ve çift pilotlu versiyonları da bulunuyor. Ama bu uçak da zaman aşımına uğradığı için artık listeye gerilerden giriyor. Evet, listenin yedinci sırasında Fransa'nın göz bebeği Rafale tipi savaş uçakları var. Fransız Rafale'lar geniş bir silah yelpazesine sahip. Tabii Rafale'ların kuşkusuz en önemli özelliği üretiminde kullanılan kompozit malzemelerin radar izini azaltması. Bu nedenle radar ekosu oldukça düşük. Yalnız bu uçağın olumsuz bir özelliği var, o da çok pahalı olması. F on sekizlerde savaş yeteneklerini ispatlamış ve geniş silah yelpazesine sahip uçaklar tek kişilik av ve saldırı görev yeteneklerini yerine getirebilmek için dijital bilgisayardaki son teknolojik gelişmelerden yararlanılmıştır. F on beşlerde Amerika Birleşik Devletleri'nin hava kuvvetlerinin savunmasında çok önemli bir yere sahip. Yüksek manevra kabiliyetleri var. Ayrıca hava muharebelerinde üstünlük sağlamak için tasarlanmış bir uçak. Radar ve yön bulma özellikleri oldukça gelişmiş.
S U otuz beşlerde çift motorlu ve süper manevra kabiliyetine sahip çok amaçlı beşinci nesil uçaklardan. Listeye dördüncü sıradan girebilecek kabiliyetlere sahip çünkü güçlü motoru ve kobra manevrası sayesinde diğer uçaklara üstünlük sağlıyor. Ayrıca gelişmiş radar sistemleri sayesinde dört yüz kilometre uzaklığa kadar hedeflerini tespit edip otuz hava hedefini aynı anda takip edebiliyor. İşte bu yönleriyle epey gelişmiş olduğunu görüyoruz. Düşman radarında görünürlüğü de çok düşük. Yırtıcı kuş anlamına gelen adına yakışır bir tasarımı var. Hava üstünlüğü ve düşük radar iziyle görünmezliği çok yüksek bir uçak. Böylece düşman hava sahasına kolayca sızabiliyor. F yirmi iki Raptor'lar tarih boyunca üretilen en güçlü gelişmiş savaş uçakları olarak biliniyor. Maliyetleri epeyce yüksek. Tek bir F yirmi iki Raptor'ın üretim maliyeti yüz elli milyon dolar. Rusya'nın beşinci nesil savaş uçağı ancak uçağın geliştirilmesindeki sorunlar nedeniyle seri üretimi sürekli erteleniyor. Çok gelişmiş bir uçak. Yeni nesil uçaklar için gerekli tüm ihtiyaçlar ana hatlarıyla bu uçakta var. Gelişmiş bir radar sistemi bulunuyor. Rus Hava Kuvvetleri'nin en moderni bu uçakta geniş menzil ve hıza sahip. Geldik listenin ilk sırasına. F otuz beşlerin en önemli özelliği çok yönlü olmaları. Şöyle ki tüm hava koşullarına çok uygunlar. Manevra kabiliyetleri çok gelişmiş, istihbarat gözetleme kabiliyetleri yüksek. Yani tam bir savaş uçağı. Radara yakalanmaması için de tamamen kompozit görünmez bir gövdeye sahip. bir trilyon doları aşan maliyeti var. Ayrıca bazı teknik hatalarının da olduğu iddia ediliyor. Gelelim milli muharip uçağa. Milli muharip uçağın özelliklerinden biraz bahsedelim. Bir uçağın en belirgin üç özelliği oluyor. Bunlar tasarım, fiyat ve radar özelliği. Milli Muharip uçak da beşinci nesilde yer alacak. Bir diğer önemli özelliği ise yapay zekaya sahip olması. Bu sayede muharebe gücü artacak. Ayrıca hem hava hava hem de hava yer muharebelerinde kullanılacak. Tasarım sürecinde pilotun içinde bulunduğu fiziksel, bilişsel ve çevresel faktörler göz önünde bulundurularak pilot durumsal farkındalığı artacak bir kokpit ortamı geliştirildi. Milli Muharip uçağın ayrıca özgün olarak geliştirilen Rapid yazılımıyla insansız hava aracının radarda analizi yapılıyor. Bu çalışmalarla Milli Muharip uçakta yetenek kazandırılıp görünmez olmayı başaracak. Bu özellikleriyle Milli Muharip uçağın hangardan çıktıktan sonra ilk sıralarda yer alacağını tahmin ediyoruz. Peki sizce Milli Muharip uçak bu listenin kaçıncı sırasında yer alır? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.